Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. 2015 yılı genel yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili kovalar, 2015 yılı sizi ilişkiler ve ortaklıklar konusunda desteklerken sosyal çevreniz ve arkadaşlarla ilgili bazı sorumluluklar almanızı gerektirebilir. Yılı değerlendirirken tabii ki ağır gezegenleri takip etmek daha fazla önem taşıyor. Öncelikle şans gezegenimiz Jüpiter'e bakalım. Jüpiter 11 Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda, karşıt burcunuzda. Dolayısıyla yıla şanslı başlıyorsunuz. Bu şans nerede? En fazla ilişkiler alanında. İşbirlikleri, evlilik gibi konularda desteklendiğiniz bir dönemdesiniz. Rahatlıkla bu konularda sözleşmeli ilişkiler, uzun vadeli ilişkilerde, atılımlarda bulunabilirsiniz. Koç burcunda ilerleyen Uranüs, Jüpiter'le kontak yapacağı için ve olumlu açı yapacağı için sürpriz ilişkiler karşınıza çıkarabilir. Aslında bunların etkilerini Temmuz sonundan bu yana hissetmeye başladınız. Birçok kovanın yaşamında, ilişkiler alanında böyle önemli gelişmeler olmuş olabilir. Şimdi Ağustos'a kadar bunlar devam ediyor aslında. Özellikle Mart ortaları, Nisan ortaları, ilk haftaları bu alanlarda Jüpiter-Uranüs kontağının sürpriz enerjileri sizinle birlikte olacak sevgili kovalar. Uranüs zaten yaratıcılığınızı çok arttırıyor. Çok ilginç fikirler üretebiliyorsunuz. İletişim gücünüz gerçekten çok güçlü. Seyahatler konusunda da şanslısınız. Özellikle yurt dışı seyahatler, uzun mesafeli seyahatler veya bazı eğitim fırsatları karşınıza çıkarabilir Uranüs burada. Arzu ettiğiniz bazı özel eğitimler olabilir, yüksek öğrenim olabilir. Jüpiter'in ve Uranüs'ün desteğiyle bunlarla da karşılaşabilirsiniz. 11 Ağustos'tan sonra Jüpiter Başak Burcu'na geçecek ve finansal konularda daha fazla yardımını alacaksınız. Örneğin bir borcunuz varsa bunu daha rahat ödeyebilirsiniz. Kredi istiyorsanız bulabilirsiniz. Başkalarından destek görebilirsiniz. Bu bir prim olabilir, nafaka, miras olabilir, sigorta, emeklilik gibi konular olabilir. Özellikle kendinizi maddi konuda garantiye alabilmek için bu alanlarda girişimlerde bulunabilirsiniz veya sonuçlar alabilirsiniz. Jüpiter sizi destekleyecek. Eşinizin gelirleri artabilir evliyseniz. Ortağınızdan daha fazla destek bulabilirsiniz. Cinsel hayatınız güçlenebilir. Ruhsal yönden daha fazla gelişim elde edebilirsiniz. Bazı ruhsal ve bedensel şifa çalışmaları, tedaviler için de burada sizi Jüpiter destekleyebilir.
Ve Satürn'e bakıyoruz. Sorumluluk gezegenimiz Satürn aslında yıl boyunca Yay burcunda ilerleyecek. Haziran ortaları ve Eylül ortaları arasında 2 aylık bir dönem. Kısa bir süre Akrep burcuna tekrar geri dönecek. Bu süreçte son 2 yıldır, 2,5 yıldır kariyer evinizde bazı sorumluluklar yükledi size, sizi zorladı, sıkı bir çalışma içerisindeydiniz. Bu geri dönüşü sırasında biraz daha belki son kontrolleri yapabilirsiniz ya da eski konularda tekrar bir ilgilenmeniz, gözden geçirmeniz gerekebilir. Genel olarak Satürn Yay burcunda ilerlerken sosyal çevreniz konusunda biraz sorumluluk yükleyecek size. Gruplar içerisinde önemli sorumluluklar alabilirsiniz. Bir ekip çalışmasında bulunabilirsiniz örneğin. Bazı vakıf, dernek gibi yerlere üye olabilirsiniz. Bunun yanı sıra arkadaşlarınızla ilgili zaman zaman bazı kısıtlamalar da olabilir. Bu dönemde belki arkadaşlarınızı bir gözden geçireceksiniz ya da arkadaş ilişkilerinizi gözden geçireceksiniz. Sağlam olanlar daha güçlü bir şekilde devam edebilir. Bazı arkadaşlarınızla ilişkileriniz azalabilir ya da kısıtlanabilir. Zorunlu olarak da kısıtlanabilir bunlar. Veya siz görüşmeyi kesebilirsiniz. Bazı arkadaşlarınızın sorunları olabilir. Onlara destek olmanız gerekebilir. Yaşamla ilgili hedeflerinizde, projelerinizde daha sorumlu, daha disiplinli çalışmanız gerekebilir bu dönem içerisinde sevgili kovalar. Evet, Balık burcunda ilerleyen Neptün özellikle 2012 yılı başlarından beri zaman zaman maddi durumunuzda bazı karışıklıklar, belirsizlikler yaratıyordu. Neptün biraz sisli puslu bir gezegendir ve önümüzü görmeyi zorlaştırabilir. Uzun vadeli bir etki. Hala Neptün burada ve burada ilerlemesini sürdürecek. Tabii ki dönem dönem buradaki etkilere dikkat etmemiz gerekecek. Yıl içerisinde özellikle Satürn'ün Neptün'le yaptığı kontaklarda Haziran başında, Kasım sonunda bu döneme, bu bölgeye dikkat etmek gerekiyor. Mart ortalarında ve Eylül ortalarında Balık Başak hattında olacak tutulmalar sizin maddi durumunuzda biraz daha belirleyici etkiler ortaya çıkarabilir sevgili kovalar. Yanılgılara karşı da dikkat etmek gerekiyor. Özellikle parayla ilgili konularda, yatırımlarda biraz daha temkinli hareket etmemiz gerekecek bu süreçte. Evet, yılın genel etkileri böyle. Ancak yorumlarımız bitmiyor. Para durumunuz, aşk hayatınız, sizi bekleyen şanslı günler hangileri? Bunları takip etmek için ekrandaki linkleri tıklamayı unutmayın. Mutlu yıllar diliyorum. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz
Gergin durumlarla karşılaşmanız mümkün. Maddi iş gibi bazı yaptırımlar sizi